Merhaba arkadaşlar, merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kupta bardakta kek yapacağım. Şöyle benim emaye, şöyle gördüğünüz gibi bardaklarım var. Bundan beş adet var. Bunda kek yapacağım. Ocakta tavamızın içinde pişireceğiz, fırın olmadan. Evet, onun için önce malzemelerimi şöyle bir sırayla sayıyorum. Burada üç adet yumurtam var. üç adet yumurtamı alıyorum çırpma kabıma. Gördüğünüz gibi bir su bardağından az, bir parmak eksik şekerim var. Bunları ilk evvela hemen çırpmaya başlıyorum. Ve arkasına gördüğünüz gibi yüz yirmi beş miligramlık bir bardağım var. Onunla sütümü boşaltıyorum. Yine şöyle su bardağımda bir parmak eksik sıvı yağım var. Onu da koyuyorum. Ve tekrar köpük olana kadar çırpıyorum. Ve burada yedi yüz gram unum var. Eledim, ölçtüm, hazır ettim. Şimdi arkadaşlar unu boşaltmaya başlıyorum. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde. Ve bu aşamada bir tane kabartma tozumu, gördüğünüz gibi bir paket vanilyamı hemen boşaltıyorum. Tekrar unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Ve çok düşük ayarda çırpıyorum. Evet, şimdi çırptığımız kekimi hemen bir kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi hemen burada bir tavamı koyuyorum. Ve şöyle kuplarımı tavama yerleştiriyorum. Aygazın üzerinde pişireceğim. Sıcak su ilave edeceğim. Ve şöyle gördüğünüz gibi her tarafını yağlıyorum. Bütün işlemi bütün kupalar için yapacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi etraflarına da arkadaşlar şöyle kakaomu serptim. Hepsini aynı işlemi yapacağım.
Sıcak suyumuzu tavamıza koyduk. Kaynar suyumuzu. Şöyle gördüğünüz gibi kupaların yarısına gelecek şekilde doldu su. Şimdi ocağımı yakıyorum. Şimdi kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle kapağını kapatıyorum. Yanlardan açık kalacak. Açık kalmasının sebebi buhar olan dışarı çıksın ki içine damlayıp da çökmesini engellesin. Evet arkadaşlar, kekim oldu şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi çıkartıyorum. Tabii ki soğumasını bekledim. Çok güzel kabardılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, isterseniz çikolata da eritip dökebilirsiniz. İsterseniz pudra şekeri de dökebilirsiniz. Ama ben böyle tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Çok pratik. Ocakta yani o kadar güzel pişti ki. Arkadaşlar yani tereddüt ettim ama pişmeyecek diye pişti. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.